Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Türkiye'nin savunma sanayindeki gelişiminden bahsedilen Yunan televizyonunda, Türkiye ölçülü bir güç oluyor. Türkiye'nin hedefi donanmasını çok daha güçlendirmek ifadeleri kullanıldı. Başta insansız hava araçları olmak üzere, savaş alanlarında kendini kanıtlayan Türkiye'nin savunma sanayi ürünleri, Yunanistan'ın dikkatini çekiyor. Yunan medyası, yerli ve milli savunma sanayi ürünlerini oldukça yakından takip ediyor. Yunanistan'a ait bir televizyon kanalında yayınlanan programda Türkiye'nin projelerine geniş yer verildi. Türkler savunma anlamında atılım yapıyor, büyük projeler planladılar. Ve bunlar yerli üretim vurgusunda bulunan Yunan spiker, deniz kuvvetlerine dikkat çekti. Biz burada sendikalaşırken Türkiye çalışıyordu. Hava kuvvetlerimizden Rafale ve F otuz beşten bahsediyoruz. Ama zorlu yaz aylarında, Oruç Reis krizi, ortaya çıkan unsurlar filolardı. Hava kuvvetleri değil, filoların gücü ölçülüyordu. Türkiye'nin hedefi donanmasını güçlendirmek. Program konuğu ise Türkiye'nin donanmasına dikkat çekerek şunları söyledi. Türkiye'nin hedefi donanmasını çok daha güçlendirmek. iki bin yirmi sekiz yılına kadar kendi üretimi olan sekiz fırkateyn, altı denizaltı ve insansız hava aracı, korvet ve S Türkiye'nin F otuz beş almamasına rağmen yüzlerce SİHA ve Kaan'a sahip olduğu dikkat çekildi. Aynı zamanda Monalis bize hava kuvvetleri projelerini gösterdiniz. otuz beş alamamış olabilir ama yüzlerce SİHA ve Kaan'a sahip olduklarında, ayrıca Monalis'in bize gösterdiği yüzlerce insansız hava aracı ve denizaltıları var. Bunlar olduğunda Türkiye ölçülü bir güç oluyor. Bunları görmezden gelip, bunlar hiçbir şey değil diyemezsin.